Bugün ne öğreneceğiz? Bugün Türkçe yazıldığı gibi okunur mu bu sorunun cevabını öğreneceğiz. Herkese merhabalar, ben Ahmet Arı. Türkçe yazıldığı gibi okunmaz. Bu tartışmalı bir konu değildir. Yatırım tavsiyesi hiç değildir. Nerede azizim o eski İstanbul beyefendileri? Bir beyefendi evlenmek istediği hanımefendiye şöyle sesleniyor. Ey dilberi rana, ey tesadüfü müstesna, o mahrem suratınızı görünce size lahzayı kalpten sarsıldım. Niyetim acizane taciz etmek değildir, bilakis efkâr-ı umumiye de ufak bir aile bacası tüttürmektir. Sözlerim sizi temin ve tatmin edecekse şayet zevce-i izdivacınıza talibim. Gelelim Türkçemizin neden yazıldığı gibi okunmadığına. Dilde akıcılık önemli bir husustur. Bu akıcılığı sağlamak için de fonetik kurallarına uygun şekilde konuşmalıyız. Fonetik kısaca konuşulan dili oluşturan sözcüklerin ses yapısı bakımından incelenmesi ses bilgisi demektir. Fonetik dillerin telaffuzuyla ilgili bilim koludur. Bu bilim konuşma seslerinin nasıl meydana geldiğini, heceleri, kelimeleri ve cümleleri meydana getirmek için bu seslerin nasıl ve ne şekilde birleştirildiğini vurgu, tonlama ve uzunluk bakımlarından türlü lisanlardaki konuşma seslerinin uğradıkları halleri, konuşma seslerinin yazıyla ifade usullerini tespit eder. Bu bilimin en esaslı hedefi bir dilin standart konuşma seslerini meydana çıkarmak ve bunların doğru telaffuz edilmelerini sağlamaktır. Türkçemizde fonetik açısından yazıldığı gibi okunan bir dil değildir. Tüm dünya dillerinde olduğu gibi Türkçe'de yazımı ve söylemi farklı bir dildir ve genel tanımına diksiyon kuralları deriz. Birkaç örnekle pekiştirelim. Öğreneceğim yazar, öğreneceğim deriz. Geleceğim yazar, geleceğim diye söyleriz. Efendim, hoşça kalın, sağlıkla kalın.